Arkadaşlar merhaba. Bugün size XDefiant adlı Closed Beta'daki oyun hakkında bilgiler vereceğim. Bildiğiniz gibi bu oyun Call of Duty ile bayağı karşılaştırılıyor. Oyundaki menülerden ve seçeneklerden bahsedeceğim. Daha sonra da oyunla ilgili deneyimimi ve görüşlerimi paylaşacağım sizlerle. Evet, oyuna ilk girdiğimizde gördüğünüz gibi buradaki zaten ilk ana menüyle karşılaşıyorsunuz Home'da. Burada play derseniz oyuna gidiyor ama ona geçmeden önce öncelikle yukarıdaki menülerden bahsedeceğim. Burada Rewards Track dediği klasik Battle Pass. Oynadıkça bunlar açılıyor ve size çeşitli hediyeler ve çeşitli bonuslar veriyor, gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyor. Faction'lar buradaki farklı gruplar. Her grubun kendisine özel özelliği var. İşte Cleaner'lar, Phantoms, Libertad, Echelon ve DedSec adında 5 tane faction var. Cleaner'ları görelim. Cleaner'ların özelliği daha çok alev kullanmaları ve bölgesel olarak alanları kapatıyorlar bunun sayesinde. Phantom'lar ileri teknoloji kullanarak savunma, bozma ve yok etme etkilerine sahip. Libertad daha çok sağlık anlamında destek veren bir grup. Echelon daha çok casusluk tarzında bilgi savaşı veriyorlar. DedSec de cyber saldırı üstüne uzmanlar. Evet, faction ability'leri var. Hepsinin farklı ability'leri var gördüğünüz gibi. İlki Ultra. Burada bir flamethrower veriyor size, ateş atan. Bunu kullanabiliyorsunuz. İkincisi drone veriyor. Bomb drone'lara benziyor ama napalm atıyor etrafa. Bu bir molotov kokteyli veriyor size. Burada da kurşunlarınız yanıcı oluyor. Bu şekilde çalışıyor. Diğerleri aktif. Etkinleştirmeniz gerekiyor. Phantom'lara bakalım. Ultralarında size bir kalkan ve bir elektrikli silah veriyor yakın dövüş için. İkincisini elektromanyetik bir kalkan size veriyor ve böylece gelen ateşler ve el bombalarından korunabiliyorsunuz. Üçüncü Call of Duty'deki Riot Shield'e benziyor. Bunu kullanarak hem kendinizi koruyabilirsiniz hem de başkalarının kafasına vuruyorsunuz. Sonuncusunda ise canınızın miktarı yükseliyor pasif şekilde. Gene ilk üç tanesi aktive etmeniz gereken özellikler. Libertad'a bakalım. Ultralarında bunlar da daha çok iyileştirme üzerine kurulu özellikleri. İlki büyük oranda bir can atımı sağlıyor belli bir süre için. İkincisi etrafınızdaki hem sizin için ve hem de arkadaşlarınız için, takım arkadaşlarınız için bir yeniden canlanma ve sağlık artışı veriyor. Üçüncüsü de bir gaz bombası atıyorsunuz ve bu etraftaki arkadaşlarınızı yok edilene kadar iyileştirmeye devam ediyor ya da süresi bitene kadar. Bunların dördüncü şeyleri yok şu an için. Echelon'da ise bu şekilde. Ultraları sayesinde düşmanların yerlerini gösteren bir gözlük takıyorsunuz. Ve bir tane tabanca veriyor size bunları öldürmek için. İkincisi sizi görünmez kılıyor. Ama hareket ederseniz veya nişan alırsanız bunun etkisi azalıyor. Üçüncüsünde dalgalar halinde ping atarak etrafa düşmanların yerlerini size gösteriyor. Son özellik de pasif. Gene bunu aktive etmiyorsunuz. Minimap'te ne yaparsanız yapın karakteriniz gözükmüyor. Sonuncusu DedSec. Onlara bakalım. İlk ultraları Lockout. Bunu kullandığınız zaman düşmanlarınız kendi ultralarını veya ability'lerini kullanamıyorlar. Yani herhangi bir şeyi aktive edemiyorlar yeteneklerini. İkincisi Hijack. Burada da düşmanların etkile Burada da düşmanların kullandığı özelliklerini kendinize alıyorsunuz. Üçüncüsü örümcek. Bu örümcek botu çıktığı zaman en yakındaki düşmanınızı sersemletip etkisiz hale getiriyor. En sonuncusu da 3D printer gibi. Evet, şimdi Home Rewards ve Factions'a baktıktan sonra Loadout'a geçelim. Burada gördüğünüz gibi 10 tane custom loadout yapma hakkınız var. Aynı Call of Duty'de olduğu gibi. Bir tane ana silahınız var, ikinci silahınız var. Bunların gene attachment'ları, yani eklentileri mevcut. Bir tane de device dediği bir şey var. Orada da gördüğünüz gibi farklı şeyler koyabiliyorsunuz işte. El bombası, Semtex, mayın, flashbang ya da EMP atabiliyorsunuz. Seçebiliyorsunuz buradan yani. Silahlar gene çeşitli. Tüfek var, SMG'ler var, shotgun var, makinalı tüfek var, marksman ve sniper'lar var. Yani klaslar aslında aynı Call of Duty ile. Tabi silahları açılmadığı için beta'da bunları grindlemeniz lazım. O zaman açılıyor ancak. Ama bakacak olursak silahlar gördüğünüz gibi M4A1 var, M16, Kalashnikov var, ACR var. SMG'lerde MP5 var, 7 var, P90 var. Yine silahlar benziyor aslında. Shotgunlar bu şekilde. LMG'ler, RPG var mesela tanıdığımız. Eski oyundan, ilki eski oyundan tanıdığımız bir oyun. M60'da öyle. Marksman'ler bu şekilde. Onları pek tanımıyorum. Sniper'larda da bu şekilde. TAC 50 tanıdık da M44'ü bilmiyorum ben de. Bunları oynayarak kasarsanız ancak açılacak ama beta zaten sona ermek üzere, o yüzden vakit kalmadı pek. Artık oyun kendisi çıktığında yapabilirsiniz. Özetle bu şekilde. Buradan bir silah seçtikten sonra gene gördüğünüz gibi buralardan attachment'ları seçebiliyorsunuz. İşte muzzle, barrel, front rail, optics, magazine, rear grip ve stock şeklinde. Burada da size direkt değişimin etkilerini gösteriyor. Bu açıdan çok iyi. Tabii bu parçalarını da level'layarak, silahları level'layarak açmanız gerekiyor. Aynı Call of Duty'de olduğu gibi. Şöyle hızlıca size gösteriyorum. Hani hepsi açık değil bende haliyle. Çok oynama fırsatım olmadı ama yine de fikir vermesi açısından gösteriyorum size kısaca sadece bu silah üzerinde. Evet, optikleri gördüğünüz gibi bu şekilde gösteriyorlar. Bu mesela iyi bir özellik. Dürbünlerin ne şekilde olduğunu hemen anlayabiliyorsunuz. Takıp da başka şekillerde bakmanız, denemeniz gerekmiyor. Magazine o şekilde. Gripler bu şekilde. Stoklar bu şekilde.
Detaylı istatistikler var. Bunun en güzel yanı, bu oyunun en güzel yanı aslında Call of Duty'ye göre bu sanırım. Tüm detaylı istatistikleri ve silahın özellikleri Steam.gg gibi mesela ya da True Game Data tarzındaki tüm sitelerin yaptıklarını burada oyunun kendisi size sunuyor. Damage range'ler var, bullet velocity var, movement'ınız var, handling, recoil, hip spread, mermilerin özelliği. Her şeyi burada görüyorsunuz. Ve attachment'ları siz değiştirdikçe buradaki rakamlar da ona göre değişiyor ve size yardımcı oluyor. Bu bence çok harika bir özellik tam anlamıyla. Call of Duty'nin de yapması lazım aslında ama yaparlar mı sanmıyorum. Mesela aynısını Sniper'da bakalım. M44 için. Gördüğünüz gibi 30 metre, 50 metre, 300 metre ve tüm özelliklerini görebiliyorsunuz. Tabi skinler var. Burada daha sonradan bu kamuflajlar da açılıyor. Ve mastery'lerde de farklı görevleriniz var. Level'lama üzerine var şu an mesela. Gene bu da aslında Call of Duty benzeri bir durumda. Evet, silah ekranı bu şekilde. Loadout ekranı. Bunlar custom. Oyunun birinin içinde kendinden verdiği default loadout türleri de var. İşte class'ı direkt oyun size seçip ona göre bir silah veriyor. En başta custom loadout yapmak yerine bu şekilde başlamak herhalde daha mantıklı. Profilinizde de farklı şeyler var. Son yaptığınız maçın sonuçlarını görebilirsiniz örneğin. Bu şekilde. İşte bu attachment'lar açılmış bende son maçta. Günlük görevleriniz var. Buradan hangilerini tamamladınız yaptığınız son maçta. Mesela bu challenge'ı ben tamamlamışım. Son maçta 3'te 3 yapıp. Silahta gene hangi silahları açtığınızı ve nelerini başardığınızı görüyorsunuz. Ben Marksman'la oynamıştım. Bu kadar açılmış ve level'ı da bu kadar artmış. Customization var. İşte player card seçebilirsiniz, emojiler seçebilirsiniz. Bu gene Call of Duty'ye benziyor zaten. Challenge'lar var. Bunlar daha genel challenge'lar. Şunu yap, bunu yap şeklinde. İşte karşılığında farklı özellikler veya ödüller veriyor size. Bu şekilde gördüğünüz gibi çok bir ilerleme kaydetmedim tabii henüz ama hızlıca size gösteriyorum. Bu da gene zaten benziyor aslında Call of Duty'ye. Çok ekstra bir şey yok. Settinglere bakalım. Oyunun arayüzüyle alakalı şeyler var. Bunlar gene klasik tabii ki. Bildiğimiz şeyler. Call of Duty'den. Silah reload'u, koşma, tuşlar nasıl atanmış onları görüyorsunuz. Arayüzdeki şeyler var. İşte ping'i göster, FPS'yi göster gibi. Ben mouse ve keyboard'la oynuyorum tabii. Onun özel ayarları var burada. Sensitivity vesaire. Controller'la da oynayabilirsiniz. Burada görüyorsunuz. Sesli chat var tabii ki. Video ayarları ve grafik ayarlarınız var burada. Dil ayarları ve engelli ayarları burada.
Crossplay yes no. Bu da evet, crossplay biliyorsunuz. Farklı platformlar birbirleriyle oynasın mı oynamasın mı ayarı. Normalde mesela Call of Duty'de PC'deyken bunu kapatamıyorsunuz. Mecbursunuz crossplay açık olmasına ama burada kapatıp sadece PC oyuncularıyla oynayabilirsiniz isterseniz konsol haricinde. Social tarafı var. İşte partiniz, arkadaşlarınız varsa online ve en son oynadığınız oyundaki oyuncuların dökümü listesi var burada. Yukarıda FPS açtım, onu görebiliyorsunuz. Pinginizi görüyorsunuz. Bir tane play diye basalım. Burada deneme yapabilirsiniz isterseniz. Ranked şu an için açılmamış. Sıralamalı mod. Play'e basıyorsunuz. Ve 4 tane farklı oyun türü var şu an. Bu 4 moddan ilki Escort. Burada zaten adı üstünde escort ediyorsunuz. Zone Control var. Burada da gene yakalamanız ya da ele geçirmeniz gereken bölümler var, bölgeler var. Onları savunuyorsunuz. Saldırıyorsunuz oraya. Domination. Burada da gene 3 tane ayrı bölge var. O bölgeleri alıp en çok süre kim tutarsa onlar daha çok puan alıyor. 3 bölgenin 3'ünü de tutan tabii daha çok puan alıyor. Gene benzer bu da bildiğiniz gibi. Call of Duty ile aynı hemen hemen. İsmi de aynı zaten. Occupy'de gene benzeri vardı. Şimdi Call of Duty'deki adını hatırlamıyorum da tek bir bölge var ve haritada değişen yerlere geçiyor. Tuttukça puan kazanıyorsunuz. Yeni yere geçtiği zaman oraya gidip orayı da tutmanız lazım. Bu dördü sabit oyun modları. Buradan custom playlist yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi eğer sadece tek bir modu oynamak isterseniz sadece onu sarı tik yapıyorsunuz. Hepsini oynamak isterseniz artık hangisi çıkarsa size o gelecektir. Mesela Occupy diyelim. Play dediğiniz zaman gördüğünüz gibi oyun başlıyor. Lobi açtı size bir tane. Önce challenge'ları gösteriyor. Burada da size lobiyi kuruyor. Şimdi oyuncuları arıyor gördüğünüz gibi. Bulduğu zaman oyuna girecek. Tabii bölgeyle mi alakalı bilmiyorum ama ya da beta'nın son günleri oyuncuları bulmak biraz zor. O yüzden ben önceden kaydettiğim oyunları göstereceğim. O sırada da oyun hakkında biraz bilgi edinebilirsiniz. Videonun altına yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışacağım. Genel anlamda Call of Duty ile bence pek bir alakası yok bu oyunun. Tamamen farklı geldi bana. Hem oyun hissi ayrı hem de grafik anlamında farklı. Benim tercihim bana sorarsanız Call of Duty olur. Buna çok zaman ayıracağımı sanmıyorum. En azından şu anki haliyle. Ama yine de denemek isterseniz bence deneyebilirsiniz. Bedava olacaktır büyük ihtimalle. Ben şahsen para vermem ayrıca. Zaten Warzone ve diğer oyunları bedavayken buna pek para vereceğimi düşünmüyorum ama bedava olacaktır bu da zaten. En azından benim tahminim o. Bence deneyebilirsiniz. Beta zaten bitmek üzere. Karşılaştırdığım zaman bilmiyorum, herkes Call of Duty'yi yok edecek falan diyorlardı streamerlar ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Biraz sanki abartılı geldi bana. En azından oyunun şu haliyle daha bayağı kat etmesi gereken yol var bana sorarsanız. Evet, tekrar dediğim gibi yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.
The enemy is attacking Zone B.
Delta Zone is ours now. The enemy is attacking. Send them to the hereafter. Zone C. Revenge kill. Serves them right. The enemy is attacking Zone B. Taking Zone B. Our side is down, but we're never out. Our guerrillas are on A.
Let's scorch some earth.
They're taking B. Allies on B. We're losing Zone A. We're claiming A. We're taking C.
Zone's ours now. All zones belong to us. We're role models to guerrilla niñas and niños everywhere. Zone seized on enemies.
We got the zone. We're moving on Zone B. That's a kill. We're assaulting Zone C. Tango down. We're moving on Zone B.
Deploying frag!
We got the zone.
Grenade out!
Enemy zone B.
You earned that!
Light 'em up.
Flashbang out!
Enemies on B. Light 'em up. Retaliation.
Chucking grenade!
Zone B under assault. We're going for B.
Grenade out!